Evet, aramızda kalmasının özel haberi Meryem Uzerli Hürrem rolü çok seviliyor diye ve hala dünyanın elli beş ülkesinde gösteriliyor Muhteşem Yüzyıl.
Hala gösteriyor.
Riyad'lı çok zengin bir aileden teklif alıyor. Yemekli davetlerine katılıyor ve yemekli davetten dört milyon lira kazanıp
Güzel.
oradan da hazır geziyorken Özbekistan'a geçiyor.
Oradan da
Evet. Şimdi e, Hürrem rolünü de tükenmişlik sendromuna girdim diye yarıda bırakıp gitmişti.
Ne de bıraktı.
ya bu nasıl bereketli bir iştir ve yani nasıl bir şans.
Tabii ki. Evet.
on yılı geçti değil mi?
Tabii e, iki bin on birdi yanılmıyorsam ilk başlangıcı.
Evet.
on iki on üç yıl önceki bir işin üzerine on üç yıl sonra sen
Yarım bıraktığı rolü
Peki Meryem Uzerli şey eğitim yani şey e, sanat daha önce şey mi yoksa tesadüfen bulunmuş bir kız mı?
üstelik yarım bıraktın.
tesadüfen kasttan,
Kasttan seçilmişti.
He.
yani e, Hürrem rolü için arama yapıyor Timur Savcı, e, rahmetli Meral Okay dizinin senaristi e, ve kast direktörlerine talimat veriyorlar yanılmıyorsam, e, yani yanlış hatırlamıyorsam iki yüz elli kişi arasından seçildi.
Hı.
Ama kriter tanınmamış bir insan olmasıydı.
No name olacak.
Hmm.
Yani ünlü oyuncular arasından bakmadılar ve Meryem Uzerli geldi.
Ama o zaman da Avrupa'da mıydı yine, yurt dışında mıydı?
Berlin'de yaşıyordu.
Ha, Berlin'de yaşıyor.
Ufak tefek rollerde oynuyormuş.
Hmm.
Ee, sonra Berlin, İstanbul, buradaki özel hayat falan derken ikinci yıla doğru tükenmişlik sendromuna girdi gitti.
E, yorulup nasıl şu anda o pişmanlığın bence çok güzel meyvelerini
Sonra da pişman oldu ama. Pişman olduğunu da söyledi. Meyvelerini yiyor.
Meyveden yiyor.
yiyor.
Evet yani
Şimdi artık mesela e, oyuncuların davetlere katılıp o davete katılıyor, orada bulunuyor, o kalabalığın içine giriyor, o iş adamları, her kimse. Nasıl değerlendiriyorsun bunu? Yani bu, bu nasıl bir sistem sence?
Ama bizim zamanımızda böyle bir sistem yoktu.
olsaydı değerlendirirdim diyorsun.
Olsaydı
Şu anda böyle bir teklif gelse, deseler ki Taşkent'te bekliyoruz sizi Yaşar Bey, üç milyon gider misiniz?
e, yani nereye gideceğim? İçkili bir yerse gitmem.
Hı.
Hani bir diskotekse, hani diyecekler ki insanlar eskiden sen diskoteklerde geziyordun, işte bilmem şimdi diskoteklerde, şimdi öyle diyenler de olur muhakkak.
Hı hı.
Var öyle insanlarımız.
<laughs>
Vallahi geçmişi olmayan insanın geleceği olamaz. Benim bir geçmişim var. Her hepimizin bir geçmişi var.
Tabii.
Hazreti Ömer'in de bir geçmişi vardı.
Hı hı.
Kızını canlı canlı kuma gömüyordu. Peygamber Efendimiz'i öldürmeye niyet etmişti ama sonra Hazreti Ömer oldu. Yani kimse kimsenin geçmişine fazla ilgilenmesin ama ben yapar mıydım? Yapardım. Tabii ki yapardım. Yani ama hani beni rencide etmeyen, yani içkili yer olmayacak. Yani ne bileyim bana yakışan bir yer olacak ya. Yani
Evet.
Peki böyle davetleri aldınız mı?
yok, hayır almadım.
Onların döneminde pek öyle bir
Onlar yoktu ki
Tabii o zamanlar.
şey de yoktu.
bizim bizim zaman.
Evet.
Ya bizim ben şöyle söyleyeyim, şimdi olay olmasın. Ben de bazen böyle patavatsız <laughs> konuşuyorum.
Yok estağfurullah. Hı.
Ya ben mesela elli küsür film çevirdim. elli başrol.
Hı.
Bütün filmlerin toplamında Kıvanç Tatlıtuğ'un bir reklam filminden aldığım parayı almadım ben ya.
elli filmden.
Bak elli küsür film yani. elli, elli dört mü elli sekiz mi ne tam hatırlamıyorum.
Evet.
Toplamından aldığım para Kıvanç, Kıvanç'ın bir iş bilmem ne reklamından aldığı para kadar değil yani.
Ama o zamanın parasının, yani T L'nin değeriyle bugünü karşılaştır.
Değil, değil, değil. Yok, hayır, yok, yok.
Yine.
Yine ne yaparsan yap, yok yok.
O kadar mı düşük?
Tabii ya. Ya ben hani şimdi mesela dibi diziyle hemen araba alıyorlar, ev alıyorlar. Bizim ne?
Ama Kıvanç'ın kazandığından daha fazlasını da ticarette batırdın. Kıvanç Tatlıtuğ en son bir eşiyle bebek bezinde geçen sene, e, şu an onun kaşesi aklımda.
Evet.
Hı.
otuz milyon aldı geçen sene.
Evet.
Ama bir de bunun üstüne başkaları da var.
Ya ben otuz milyonu hayatımda bir arada görmedim ya. <laughs> Yani görmedim, öyle bir şey yoktu. Ha ama bizim de şöyle bir şeyimiz vardı. Biz de Cüneyt Arkın, İzzet Günay zamandan daha iyi para alıyorduk. Onlar bono, çek falan alıyorlarmış, karşılıklı çıkmıyor, çıkıyormuş.
Hmm. Çek ve karşılıksız çıkıyordu.
Yani nakiti yokmuş. Biz onlardan daha iyi para kazandık. Bizden sonra gelen nesil de bizden daha iyi. E, futbolcularla da alakalı bu.
Evet.
Şimdi Arda Turan kadar e, o eski Cemil, yani eski Cemil, Fenerbahçe Cemil o kadar para kazanmadı yani.
Evet.
Eski futbolcular bu kadar para kazanmadı yani.
Z kuşağı daha iyi kazanıyor diyor musun?
Daha iyi kazanıyor, bir de daha iyi yatırım yapıyorlar. Değil mi? Mesela Balat'ta mesela isim vermeyeyim birçok şeyin evi var mesela almışlar Balat.
Kenan İmirzalıoğlu'nun var tabii.
Yani şimdi çok da iyi değerlendiriyorlar yani.
Butik oteli bile var. <laughs> Evet.
Biz de hani zaten para kazanamıyorduk yani değerlendirmesini de bilmiyorduk yani.
Yaşar, peki Z kuşağından bir genç yanına gelip senin alanınla ilgili sorular sorduğunda ortak bir dil yakalayabiliyor musunuz?
Ben, ben, ben gençleri çok seviyorum. Yani gençleri çok seviyorum. Zaten herhalde e, genç, altmış iki yaşında olup da genç gözükmemin nedenlerinden bir tanesi de galiba diyorum. Benim mesela hiç kırk yaşında arkadaşım yoktur. Bak kırk yaşında, ben altmış iki yaşındayım, kırk yaşında arkadaşım yok. Ben onlarla anlaşamıyorum.
Aa.
Ya yok bu yaşta motora mı biniyorsun? Ne ya, motorun yaşı mı var ya? Biniyorum ya, seviyorum motoru. Bu yaşta böyle mi giyinilir? Ya böyle anayasa mı var?
Evet.
kırk yaşında böyle giyineceksin. elli yaşında.
Aynen öyle.
Ya böyle niye böyle kıs kısıtlandırıyorsun kendini?
Z kuşağı yükseltir.
He, şöyle ben genç, şimdi ben onlarla çok iyi alışveriş yapıyorum.
Cesaret verir.
Ben onlara tecrübemi veriyorum, onlar bana gençliğini veriyor.
Evet, şahane.
Çok güzel. Peki bu konuda dün bir videoya rastladık. Ee, Ajda Pekkan'ın kardeşi Semiramis Pekkan, Z kuşağı da onu çok takip ediyor. Hepimiz takip ediyoruz.
Hı.
Çok seviyoruz.
Onlardan bir tatlı genç cici bir kızla e, sohbet etmeye karar vermiş.
Ha, çok güzel.
Orada sohbetteki amaç bakalım birbirlerini anlayabilecekler mi? Onların dili ve Semiramis Pekkan kuşağının dili. Bakın ortaya ne çıkmış. Evet, Semiramis Pekkan ve yirmileri belki on dokuz on yedi yaşında bir genç kız ve birbirlerine anlaşmaya çalışıyorlar. O diyor ki ghosting, cringe, bir şeyler daha söylüyor. <laughs> Ben de bir tek ghosting'i biliyorum, gerisini bilmiyordum yani.
Onların kullandığı kelimeler farklı oluyor.
Ya ben onlara değil de e, bizde ne, biz ne kadar iyi anne baba olursak olalım kuşak çatışması oluyor. Kuşak farklılığı oluyor.
Hı, e, olacak tabii ki.
Normal.
Önemli olan ortak yerde buluşmak. Ben evlilikte de öyledir. Mesela te, hepimiz birey olarak çok iyiyiz. Sen de çok iyisin.
Hah, doğru.
Önemli olan tek birler tek birde.
Birey bir bak. İnce birler tek bir kalın bir olabiliyor mu? Önemli olan o. Birlikte olmak. Yani şimdi ben gençleri çok seviyorum. Çünkü onlardan enerji alıyorum.
Hı.
Tecrübeme de onları ve gençlere hep şunu tavsiye ediyorum konferanslarımda. Diyorum ki gençler gezin, tozun, ne yaparsanız yapın ama on beş yirmi dakikanızı bir büyüğünüze ayırın.
Hı.
Bir şeyler öğrenin.
Aa,
Çünkü bir şeyler bizden öğrenmek zorundasınız ki sizden sonraki nesile siz bir şeyler anlatacaksınız.
doğru söylüyorsun.
Siz bizden bir şey öğrenemezseniz ne anlatacaksınız çoluğunuza çocuğunuza?
Hı.
Bizler hayattayken bizden bir şeyler öğrenin. Biz öleceğiz.
Hı.
Ama toprağa gitmesin bilgilerimiz, tecrübemiz.
Ve Z kuşağı da şu konuda çok akıllıdır.
Hı.
Senden bir şey öğrenmek için, yani yetişkinlerden onlar alırlar. Gelirler senin yanına, senin yaşadıklarını öğrenmek isterler. Şey değillerdir yani, yok istemiyorum ben, onlar bir, o değil.
He, he, evet bilir.
Sen, ama büyük bir kısmı.
Bence hepsi öyle değil. Senin ha, böyle diyen de var. Of çok sıkılıyorum, bu da sabahtan akşama kadar kafamı şişiriyor diyen de var.
Tabii ki onlar da var. Var, onlar da var.
Yani <laughs> onlar da var.
Onlar da var.
<laughs>
Ama şimdi e, büyükler de, de şuna dikkat etmemiz lazım. Gençler beni dinlemiyor, dinlemiyor diye şikayet ediyor büyükler.
O, onların
Hı.
Dinliyorlar, dinliyorlar, zamanı var.
dilinde.
Bir çiftçinin tarlaya tohum ekmesi gibi tohum Eylül-Ekim'de ekilir.
Yakalayacağı şey.
O bütün kar, kış, yağmur, çamur demeden tohum toprağın altında bekler Mart ayına kadar. Sonra filiz verir.
Evet, evet.
Hemen anlat, beni dinlemiyor. E ya sen anlat ya, bir çiftçi gibi sabırla anlat.
Bir de yani senin o anlatımınla sen bir anne baba yetişkin olarak o çocuk dinlemiyorsa sorun biraz da sen.
Ya. Evet, sorun sende.
Tabii.
Yani.
Peki sana şunu soralım hemen aklımıza gelmişken. Serdar Ortaç.
Hmm, Serdar Ortaç.
Ee, o ard arda TikTok'ta yaptığı <laughs> yayınlardan sonra sen programımıza katıldığında demiştin ki Serdar Ortaç'ın benimle bir yarım saat konuşmaya ihtiyacı var.
Hala gerçekleşmedi.
Konuşabilirsem Serdar Ortaç'ın o videolar, o sıkıntıları ortadan kalkacak dedin.
Hmm.
Sonra aradın, belki mesaj, ne oldu?
Mesaj çekti bana, ben arayacağım diye. Sonra aramadı. Sonra ben onu aradım. De, baba dedi, e, ben dedi sana anlatacaklarım var dedi. Birlikte oturup konuşalım falan dedi. Şurada serum takılıyorum dedi. Hastanedeyim dedi. Ben seni arayacağım dedi. Ama dediğinden beri bir hafta falan geçti.
Biz nasıl yazışıp biz bir gün e, Yaşar Bey'le beraber yazışıyoruz.
Evet biz...
Ben arıyorum, e, aramamı bekleyin diyorum.
Evet.
Bir taraftan Serdar'a mesaj atıyorum. Bak hani bir yan yana gelin konuşmak, paylaşacağınız şeyler olacak. Çok nazik bir de teklifi var. Tamam, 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 tamam.
Serdar.
Damdan düşenin halini damdan düşen bilir.
<laughs>
Onun için onun bu hallerini çok iyi biliyorum. Ona o konuda çok iyi yardım edebilirim. Yani tövbe haşa, ben hani elimde sihirli değnek yok yani.
Hı. Hı.
Hani öyle de büyük konuşmayayım ama hani onun çok iyi anlayacak bir insanlardan biriyim.
Hı.
Yani ona bir şekilde hani şey yapabilirim, işini rahatlatabilirim.
Sen de bir şeylerden geçtiğin için.
Tabii tabii. Yani ben meşruluğun öncesi, meşruluk ve sonrası o üç dönemi de biliyorum.
Hı.
Yani çıraklık, kalfalık, ustalık dönemi. Onu hepsini biliyorum.
Onun için hani onunla konuşacağım, paylaşacağım çok şeyler var. Onun için çok ısrar ediyorum. Ben Allah rızası için ya. Herhangi bir menfaatim yok benim için onun için yani.
Tabii ki, aynen.
En son, en son ne dedi e, konuşun?
İnşallah buluşursunuz.
Görüşe, görüşe, görüşelim. Ben de çok görüşmek istiyorum dedi. Benim de anlatacaklarım var dedi. Ama de sonra gelmedi.
Dur belki bir yerde birbirinizi yakalayacaksınız. Biz de haberini, evet.
Ben zahmetsiz rahmet olmaz. Ben e, zahmetini çekiyorum. Sabırlı insanım, bekliyorum. Yani ben biliyorum ki Serdar arayacak beni.
Evet. Evet. Şimdi e, bir haberimiz daha var. Eda Ece dün kızına kavuştu. Kızına da Mina İpek adını verdi. Ee, daha önce yaptığımız röportajlarda yeni isimler çok değişik ve ben o yeni isimleri sevmiyorum. Ne Lili Lolo Lala Lulu diye. E, klasik bir isim vereceğim dedi <laughs> ve <laughs> Mina İpek adını verdi. Ben de kendisine aynı fikirde olduğum için Eda Ece ile böyle seslendirdim. Lili Lolo Lolo Lulu. <laughs> Böyle değişik isimler var. Klasik eski isimleri seviyorum ben de Yaşar. Ne yapayım?
Evet.
Eda Ece de öyleymiş.
Zeynep, Ayşe ne güzel isimler ya.
Aa, çok sevdiğim isimler.
Zeynep.
Evet.
Ama şimdi böyle janjanlı, janjanlı
Zeynep, Ali, Ayşe.
İşte özenti o, biraz özenti o.
isimler. Kısa isimler, böyle bir de janjanlı.
Evet.
Daha trend.
Yani ileride
İsim insanın karakterini çok belirler.
heh, onu sordum.
İsim, isim onun için seçerken çok dikkat etmeli.
İsimlerin anlamlarını yaşıyoruz değil mi?
Tabii, tabii. Baş harfinin hangi harf olduğu önemli. İnsanın gelişiminde çok önemli şeyler bunlar.
Bu konuyla ilgili hiç böyle bir kurcalayıp ne olduğuna dair bir bilgi edindin mi?
E, şeyi dinliyorum arada sırada fırsat. Ali e, e, bir hocamız vardı. Kim diyor ya? İsmi yanlış söylemeyeyim ya.
Hmm, hatır. Neyse bulurlar şimdi arkadaşlar, isteriz.
Bu işlerle çok ilgili. Aha. O, o çok ilgili. O çok iyi yönlendiriyor insanları.
Mina İpek.
Evet, Mina İpek. Sabırsız canım kızım aniden doğdu. Çok da güzel bir gün seçti kendini. Gelişiyle bizi çok mutlu etti. Arayan, soran, merak eden herkese teşekkür. Evet, zamanından önce doğdu. Ee, bir süresi daha vardı söylüyordu çünkü kendisi. Peki bir magazin turumuza tekrar göz atalım, devam edelim.